Nerede bu kedi? Nerede bu kedi? Bulmam lazım bu Bulut'u. Şimdi bulacağım Bulut seni. Bunların evi çatıda değil miydi ya? Yok, çatıda değil. İçeri gireyim bakalım. Burada mısın? Aa, yok ya, burada da değil. Burada Pamuk var yavrularıyla. Pamuk değil. Ben şu anda Bulut'u arıyorum. Hadi bakalım Bulut. Şimdi seni bulacağım. En güzel kedi sensin. Geliyorum yanına. Gel bakalım kedicik, neredesin? Burada mısın? Kedicik gelsene buraya. Bulut kedicik. Burada da yok ya. Burada da yok ya. O zaman kesin aşağıda bu kedi. Evet, şimdi gidiyorum. Gel bakalım Bulut. Gel bakalım Bulut. Seninle güzel planlarımız var. Seni kaçıracağım şimdi Bulut.
Bir yerden Bulut'un sesini mi duydum ya? Bir yerden miyavlama sesi geliyor.
Acaba burada mı ya? Bakalım bir. Of ya, ayağım kaydı ya. Buraya tuzak kurmuşlar galiba. Neyse, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bulut neredesin? Gel bakalım kedicik. Yok ya, galiba buralar. Allah, burada koltuk mu vardı ya? Bu ne ya? Her yerden düşüp duruyorum. Neyse, ben en iyisi gideyim bir de üst katlara bakayım. Bulut'u bulacağım. Bulut'u kaçırmam lazım. Hadi bakalım Bulut, gel bakalım. Nerede bu kedi ya? Bulut, pisi pisicik. Gel bakalım buraya pisi pisicik. Gelsene kedicik ya. Sen Kuzey Elif'in en sevdiği kedi değil misin? İşte buldum. Kesin bunlar balkondalar. Evet evet, balkondalar. Şimdi yakalayacağım seni. İşte buldum. Kesin buradaki balkonda. Evet evet. Gel bakalım kedicik, bakalım bir. Oo, Bulut burada. En kıymetli kedi. Gel bakalım Bulut. Yakalayayım şu Bulut'u. Evet, burada burada. Gel bakalım Bulut. Gidiyoruz şimdi, seninle işimiz var bugün, tamam mı? Pati sen gelme, seninle işimiz yok. Bulut'la bugün işimiz var. İşte kaçırıyorum Bulut'u. Bulut gel bakalım. Oo, sen yaramaz bir kedisin galiba. Neyse, bir şey olmaz. Hadi gel bakalım, gidiyoruz kedicik. Nereye gidiyoruz biliyor musun? Bilmiyorsun tabii. Seni bugün yiyeceğim galiba. Bakalım nasıl yiyeceğim. Oo, çok tatlısın. Gel gel gel, gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Aşağı gidiyoruz. Şimdi bakacağım senin oyuncakların var mı? Seninle oynayacak bir şeylerin var mı? Yürü bakalım kedicik.
Bir yerden Bulut'un sesi mi geliyor? Galiba bizi arıyor.
Kuzey, Elif, Sacide. Bu kedi sesi nereden geliyor ya?
Nereye gitsem ha? Gel bakalım Bulut. Şurada işimiz var şimdi seninle. Evet geldim geldim geldim. Hah, geç bakalım buraya. Seninle işimiz var. Au, elim ısırdı. Gel buraya kedi. Yine kaçtı ya. Ya niye kaçıp duruyorsun sen ya? Gelsene buraya. İşte buradasın Bulut. Gel bakalım buraya. Gel bakalım. İşte buradasın. Yakaladım. Hadi bakalım. Gidiyoruz şimdi. Görüşürüz. Seninle bugün işimiz var Bulut. Haberin olsun. Hadi bakalım seni tatlı kedicik. Kuzey, Elif, ne oluyor yine çocuklar? Ne oluyor?
Anne Bulut. Bir kedi sesi geliyor Bulut'un galiba.
Anneciğim ne diyorsun ya, Bulut yerinde.
Sacide, Bulut'un sesi geliyor ya.
Ne oldu Berat?
Nerede Bulut?
Nasıl Bulut'un sesi geliyor?
Evet.
Balkonda?
Hayır, balkonda değil. Ben oradaydım Sacide.
Nasıl balkonda değil? Emin misin? Yürü bakalım, balkondaydı. Pati ile birlikte duruyorlar.
Gel bakalım. Gel bakalım gel.
Hayır Kuzey.
Anne en son salondaydı.
Ne oldu Kuzey? Ya balkondaydı diyorum size, inanmıyor musunuz?
Ya Sacide.
Anne yok diyoruz, anlamıyor musun?
Aa, tamam yürüyün bakın bakalım, balkonda işte.
Sesleri geldi evin içinde. Evin içinde sesleri geldi.
Geç bakalım, sen de geç. Kuzey sen de geç bakalım, baban bana inanmıyor. Ben balkonda diyorum Bulut. Patiyle oynuyordur, miyav miyav ses çıkarıyordur. Bak bakalım. Bak işte burada. Geç bakalım. Bulut çık bakalım.
Bak sadece pati var sadece.
Nasıl pati var? Berat saçmalama, nerede?
Bak evi boş.
Aa, gerçekten evi boş.
Evi boş.
Elif.
Sadece pati var burada.
Kuzey, görmediniz mi çocuklar Bulut'u? Ay bir yere bahçeye falan mı kaçtı?
Sadece evin içinde geliyordu bu sesler.
Allah Allah. Miyavlama sesi mi geliyordu? Kuzey sen görmedin mi Bulut'u?
Bakayım.
Bak bakalım, patiyle var anneciğim, yoklar. Elif senin odanda falan mı oynuyor acaba? Yaramazlık mı yapıyor, bir yerde olabilir mi? Bak bakalım. Bulut buralarda mısın? Yok buralarda yok Berat.
O
Ne yapsak?
Sadece miyav diye bir ses geliyordu. Evet.
Gerçekten mi? Gelin bakalım şuraya bakalım. Kuzey'in odasında olabilir mi? Bulut buralardaysan çıkar mısın lütfen? Korkuttun bak bizi.
Şöyle yapalım. Aa top.
Pisi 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 pisi.
Sadece topu burada.
Aa oyuncağı gerçekten.
Evet, Bulut'un topu bu.
Evet. Acaba buralarda falan mı oynadı Berat?
Sadece dolaptan içine falan bak.
Gelin. Bir şey söyleyeceğim. Acaba Pamuğun orada oynamış olabilir mi?
Ya orada da yok.
Çıkın bakalım çatıya doğru. Koş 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 gelin bakalım.
Gel kuzey.
Çatıya bakalım, belki Pamuğun oradadır değil mi? Hadi geçin bakalım.
Evet, bazen gidiyor pamuğun yanına, ben görüyorum.
Evet tamam yürüyün bakalım. Ay bakacağız tamam. Berat sen geçsene önden ya. Yine arkadan bizi sokuyorsun. Geçin bakalım.
Sadece bu ne?
Nene benim değil o.
Benim de değil.
Kimin o kıyafet? Bakın bakalım. Nasıl ya? Hırsız kıyafeti değil mi Berat bu?
Aynen, bu çılgın hırsızın kıyafeti.
Eyvah ne geziyor? Ay kedi falan.
Bir de buraya atmış.
Ne oldu?
Tüyler var.
Tüyler var diyor Kuzey. Nasıl tüyler var gerçekten mi?
Evet, Bulut'un tüyleri. Beyaz beyaz.
Eyvah beyaz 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 tüyler var gerçekten. Pamuk.
Burada da pamuğun yavruları.
Pamuk gördün mü sen? Berat. Yoksa kedimiz öldürüldü mü? He?
Hayır Sacide ya, ne öldürülmesi?
Ola. Elif. Elif niye ağlıyorsun? Anne.
Ya Kuzey dur ağlama çocuklar.
Kuzey niye ağlıyorsun? Çocuklar. Çocuklar bir dakika.
Sacide niye öldürürsün?
Aşağı gidiyoruz, kameraya bakacağız. Yürüyün bakalım.
Tamam susun gel.
Gelin kameraya bakacağız.
Kameralara bakalım.
Yürü, ağlamayın, tamam ağlamayın, dur daha.
Gel oğlum ağlama gel.
Kuzey, Elif hadi. Anneciğim in bakalım. Aşağıda biliyorsunuz ki bizim kameramız var. Kamera kayıtlarına bakacağız, tamam mı? Ay şundan da korktum. Bakar mısın?
Sacide ben bundan şüphelendim zaten.
Ben de ondan şüphelendim. Kırmızı kostümün evimizde.
Anne bir de tüyler var.
Evet, yerde beyaz beyaz tüyler var.
Baba, anne, bulut beyaz.
İnşallah Bulut. İnşallah Bulut'a bir şey olmadı Berat ya. Kuzey ne yaptın? Yavaş zıplasana. Bulut neredesin? Elif çok üzülüyor Berat. Bir şekilde Bulut'u bulmamız lazım.
Şöyle yapalım.
Elif'in en sevdiği kedi. Elif ne yapıyorsun? Nereden çıkıyor ya? Elif hemen bilgisayarı koltuklara getir bakalım anneciğim.
Kuzey miyavla bakayım.
Bakacağız, tamam mı? Geç bakalım. Berat yavaş. Kuzey sen de geç hadi. Hadi bakalım. Bulut'a ne? Allah yavaş.
Kuzey ne yapıyorsun?
Bulut'a ne oldu bakmamız lazım. Kızım ne yapıyorsun? Gelsene. Berat bilgisayarı al bakalım. <gasps> Bu ne?
Sacide.
Berat yerdeki ne? Nasıl?
Bu ne?
Elif.
Ya!
Elif.
Sacide bulutun şekli bu.
Evet gerçekten. Bulut'un şekli değil mi? Tombik bir de o.
Evet.
İnanmıyorum. Berat. Berat Bulut öldürüldü mü acaba?
Sacide bunu kim çizdi?
Bilemiyorum. Baksana. Berat hemen de kamerayı açıyorsun.
Sacide sen çizmedin mi?
Hayır ben çizmedim.
Elif sen mi çizdin?
O da.
Ben hiç çizmedim baba.
Otur bakalım. Gelin çocuklar buraya çabuk. Kuzey geç yanına babanın.
Tamam, ben de oyuncağımla oynuyorum.
Hadi Berat şimdi kamera kayıtlarını açıyorsun, tamam mı? Bakacağız bakalım evimize kimler girdi kimler girmedi. Oo, Elif üzülme, bir şey olmayacak, hemen bulacağız, tamam mı? Açtın mı? Evet açıyor şu anda Berat. Açılıyor mu?
Açılıyor Sacide.
Gerçekten hadi bakalım. Ne oldu?
Sacide. Damdan kırmızı kostümlü biri girmiş. Biri girmiş.
Damdan kırmızı kostümlü biri mi girmiş?
Evet.
Sonra ne yapıyor anlat bana.
Merdivenlerden iniyor.
Eyvah arkadaşlar bak. Eyvah arkadaşlar bakar mısınız?
Sacide buraya gelmiş. Buralarda dolaşıyor.
O zaman bu kediyi arıyor kesin.
Evet Sacide buralarda dolaşmış, hatta şurada düşmüş.
Eyvah.
Düşmüş.
Eyvah burada düşmüş. Elif tamam tamam anneciğim ağlama.
Düşmüş ve koltuğun üstünde düşmüş.
Ya anne götürecek.
Korkma Elif korkma, ben varım.
Tamam tamam götürmeyecek, bir dakika bekleyin.
Sacide geri gidiyor.
Tamam geri gidiyor.
Evet gidiyor.
Berat o zaman bu odada bulamadı, o yüzden gidiyor.
Eyvah.
Ne oldu?
Üst kata çıkıyor Sacide.
Üst kata mı?
Sacide.
Üst kata mı? Nereye gidiyor?
Üst kata çıktı.
Oradan nereye gidiyor göster bak.
Balkona gitti Sacide ya.
Bu balkona gitmiş bu da.
Eyvah. Bulut alıyor.
Gel.
Alıyor. Aldı Bulut'u.
Gerçekten mi?
Sacide. Elif korkma kızım dur.
Tamam tamam, bir dakika sakin olun, bulacağız tamam mı? Katili bulacağız çocuklar.
Sacide Bulut alıp buraya geliyor şuradan. Şuradan.
Buradan buraya gel. Bir dakika. O zaman bunu o çizdi, bakar mısın?
Evet.
Tam da burada.
Sacide tüylerim diken diken oldu.
Evet gerçekten halımızın altına yapmış. Görünmesin diye de.
Sacide tüylerim diken diken oldu.
Ne oldu?
Çok korktum.
Tamam. Elif de kolonya döküyor, <laughs> serinliyor.
Eyvah.
Tamam anneciğim bekle.
Sacide Bulut hırsızı ısırdı.
Katil kim? Elini mi ısırdı?
Evet.
Burada ısırdı.
Eyvah.
Arkadaşlar bakar mısınız? Şimdi biz kameradan izledik. Bulut hırsızı ısırmış. Tamam devam et. Ne yapıyor?
Sacide yakaladı geri.
Yakalıyor mu? Yakaladı.
Yakaladı ve
Yakaladı.
yakaladı ve diyor ki seni yemeğe götüreceğim diyor.
Seni yemeğe götüreceğim diyor. Eyvah.
Ah, görüntü gitti Sacide.
Sonra ne oluyor Kuzey? Ay eyvah, ne yapacağız Berat?
Kayboldu. En son şurada kalmış.
Anne hayır.
Ne yapacağız o zaman? Arayın.
Şurada kalmış en son.
Tekrardan arayacağız. Kapat bilgisayarı. Kapat bakalım, delil arayacağız şimdi. Her yerden delil arayacağız. Şimdi şurada mı? Berat şurada bir kağıt var. Bunu kim buruşturdu?
Bilmiyorum.
Acaba Bulut olabilir mi kaçmak için?
Not mu acaba?
Gelin çocuklar siz de delil arayacağız. Masanın altına kaçmış Pati. Şimdi Pati demişim ya, Bulut. Bulut şuraya kaçmış. Acaba bir izler var mı? Bak bakalım.
Sacide bu boş kağıt.
Boş kağıt mı? O zaman o değil. Bakar mısınız arkadaşlar? Biz şu anda Bulut'u kim öldürdü onu arıyoruz ama bulamıyoruz. Ne oldu Kuzeyciğim?
Bulut en son bana bunu vermişti.
Bulut sana onu mu vermişti? Sen gördün mü oğlum? Nereye götürmüş olabilir hırsız? Berat ne yapalım? Bir yerlere bakmamız lazım.
Bilmiyorum Sacide, arayalım hemen.
Delil arayacağız tamam mı?
Şeye gitmiştir.
Gel birlikte arayacağız. Kalkın bakalım, her yerde arayacağız tamam mı? Bulut'u öyle ya da böyle bulacağız.
Sacide şuna bakar mısın?
Ne oldu? Bu ne Berat?
Bunu hırsız mı yaptı acaba?
Olabilir, plan yapmış. Kuzey gördün mü?
Evet.
Elif gel buraya.
En sonunda da bak şurada ne yapmış. İlk.
Kuzey, Elif her yerde delil arıyorsunuz tamam mı?
Sacide buralara bir bakalım. Her yere bakalım.
Bakın buradan gelmiş buradan düşmüş, gördünüz mü? Yere doğru. No. Kuzey bir şey buldu.
Sacide burada da yok. Ne oldu Kuzey?
Kuzey bir şey buldu, koşun.
Aa, maske buldu.
Hırsızın maskesini buraya mı çıkarmış?
Bir de not var.
O zaman buradan mı geçmiş Berat, olabilir mi? Ne yazıyor?
Sacide ne yazıyor?
Miyav yazıyor, help me yazıyor.
Miyav help me.
Eyvah! Bulut yazı yazmış, gördünüz mü?
Hayır.
Bir dakika.
Bulut bana yardım edin yazmış.
Bana yardım edin. Şuraya girin bakalım, şu kutuların içine mi sakladı? Bakın bakalım, her yere bakmalıyız. Delil aramalıyız tamam mı çocuklar? Var mı bir şeyler? Yok, orada da bir şeyler yok ya. Nerede bu kedimiz?
Anne, bana az önce kız değdi.
Ne oldu anneciğim? Kıl mı değdi? Yerden değmiş o zaman. Yerlere düşürmüş. Ne yapalım? Yukarı doğru Delil aramaya çıkıyoruz, tamam mı? Bu odaya hiç bakmadık. Bir dakika. Bakın bakalım burada oynadığı bir şey var mı acaba? Bakacağız şimdi. Yok burada. Yok, şunlar aynı duruyor. Berat burada bir şeyle oynamamış galiba.
Üst kata bakalım çabuk.
Üst kata mı? Gelin çocuklar. Babanız diyor ki üst kata çıkmamız lazım. Kamerada hep üst kat görünmüş diyor. Hadi geçin bakalım. Geçiyorsunuz. Şimdi arıyoruz, tamam mı? Bakalım katil kim aramızdan? Elif sen misin yoksa?
Anne ben nasıl olayım?
Sessiz olun.
Kuzey sen misin yoksa?
Kuzey olabilir.
Ben de çok seviyorum.
Berat sen misin yoksa?
Hayır ben değilim Sacide. Ben fark ettim.
Sen bazen
En çok Bulut'u ben seviyorum.
Bulut'a bazen sinirleniyorsun.
Hayır.
Baba bazenleri buluta sen mi açıyorsun?
Evet Bulut'u en çok ben seviyorum Sacide.
Evet, doğru söylüyor. Kuzey bazen kızıyorsun Bulut'a odana dağıttığı için. Elif sen?
Bence Kuzey öldürdü.
Sen bazen olabilir mi?
Bence Kuzey öldürdü.
Evet. Kuzey şüpheli hareketler yapıyor.
Ve bu Sacide Kuzey'in yazısına benziyor.
Hadi ne oldu? Nasıl yani? Kuzey'in yazısı mı? Göster bakalım.
Evet. Bak Kuzey böyle X koyar hep.
Meow help me X koymuş. Bilemiyorum. Şimdi bulacağız onu.
Hayır ben okuma
Nerede?
Kuzey.
Bir dakika.
yazmak.
Yerde ne var?
Kilit.
Anahtar. Anahtar var.
Bu anahtarla girmiş evimize.
Evet. Alın bakalım, bu nerenin anahtarı?
Bu anahtar da Sacide.
Deneyin bakalım.
Bir saniye.
Ne oldu?
Bir saniye.
Bir dakika. Bir şeyler mi buldun?
Bak bizim anahtarlarımız var.
Evet.
Bu odanın anahtarı yok.
Yok mu? Elif? Elif senin mi?
Elif yoksa sen mi öldürdün?
Ne alaka?
Sen yoksa Bulut'u bir yere mi kilitledin?
Hayır anne.
Bak Sacide, Elif'in anahtarı bu. Bizim anahtarımız değil.
Evet, bu Elif'in anahtarı. Bir dakika. Elif makyaj malzemelerini dağınık. Yoksa Bulut makyaj malzemelerinle mi oynadı? Elif'in makyaj malzemelerine bakıyoruz.
Bence Elif öldürdü Sacide.
Gelin. Elif gel bakalım. Berat. Şimdi ne yapıyoruz? Elif'in makyaj malzemelerine bakıyoruz. Delil olarak. Bakalım Bulut dağıtmış mı?
Bence Elif öldürdü.
Elif. Elif dağılmamış ama sanki. Elif dağıtılmamış değil mi? Elif'in makyaj...
Bence babam öldürdü.
Ya çocuklar biriniz öldürdünüz.
Anne, babam az önce bana tip tip baktı.
Nerede? Katil kim? Aa, gördün mü Berat?
Çünkü senden şüphelendim.
Ben de senden şüpheleniyorum. Birinizsiniz.
Hayır Sacide, ben en çok Bulut'u ben seviyorum ya.
Dur. Şimdi Bulut'un tırnak izleri var mı? Bakın bakalım Elif'in şu yumuşak şeylerine. Kuzey sen de bunu kontrol et. Ne oldu?
Sacide. Bak.
Isırmış.
Bunu koparmış pamuk.
Elif. Bulut senin makyaj malzemelerinle
Şey Bulut.
Anne mi?
oynamış, gördün. Evet, baktınız mı? Nerede şimdi? Getirin bakalım, pamuklarını ısırmış mı Berat?
Burada yok bir şey Sacide. Isırmış Sacide.
Bak bakalım diş izleri var mı?
Bak. Bak.
İkisini parçalamış Bulut.
Bak.
Berat bu çok çok değişik bir şey gerçekten.
Bak gördün mü? Bence Elif öldürdü.
Elif.
Ya ben nasıl öldüreyim?
Pamuk.
Elif makyaj malzemelerin dağınık çünkü şu anda.
Evet. Pamuk Bulut bunu ısırdı diye kesin öldürdü.
Isırmış. Evet olabilir.
Burada da birkaç şey izi var.
Kuzey sen delil bulamadın mı hala? Kuzey bir şey bulmuş. Göster Kuzey.
Kuzey ne buldun?
Tırnak izlerini bulmuş Kuzey. Gördünüz mü?
Anne. Bir de anne şurada ne yazıyor oku bir.
Ne oldu Elif? Elif de tırnak buldu Berat.
Anne bir de şurada ne yazıyor?
Ne yazıyor bakayım bir.
Tırnaklamış Bulut bunu.
Hayır burada.
Nerede? Ha, Ha ha yazıyor. Miyah yazıyor. Bir şey söyleyeceğim. Rujun üstünde de tırnağı var.
Ha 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 yazıyor.
Gördünüz mü?
Elif sen
Gördüm.
Berat bu odada olabilir mi?
olabilir misin?
Yatağın altına bakın.
Sacide. O ne?
Elif.
Ne oldu?
Ne?
Berat bebek o ya. Elif'in bebeği o.
Elif. Elif.
Nereye bakalım? Bir şey söyleyeceğim.
Elif odamda bunu buldum.
Sacide.
Katil sen olabilir
Ne oldu?
Yukarı doğru bakalım.
misin?
Hadi gelin o zaman bakacağız, tamam mı? Gelin birlikte bakacağız.
Ah, ben buldum katili nasıl bulacağımızı.
Kim? Heh, nasıl bulacağız?
Sacide, o kostüm kimin üstüne olursa katil odur.
O zaman yürüyün deniyoruz. Hadi gelin bakalım.
Önce Kuzey'e deneyeceğim, sonra Elif'e deneyeceğim.
Üstünde de kıl izleri var mı ona bakacağız.
En son babam.
Herkes deneyecek o zaman.
Hayır, ben denemeyeceğim.
Siz burada bekleyin.
Sen katilsin o zaman denemezsen.
Kuzey ile Elif siz burada bekleyin. Babanız getirsin. Berat sen al gel, aşağı doğru gidiyoruz. Hadi hızlıca hem de. Üstündeki kıllara bakacağız, tamam mı ona göre?
Anne, anne bu babamın yazısına benziyor.
Bulut'u bulmamız lazım.
Ha ha ha.
Gerçekten mi olabilir mi Kuzey?
Evet.
Zaten ben de babandan şüpheleniyorum biliyor musun? Sen de benim gibi mi düşünüyorsun yoksa?
Evet.
Evet, Kuzey ile biz aynı kişiden şüpheleniyoruz.
Hatta sen de olabilirsin.
Aa, Kuzey de benden şüpheleniyor.
Çünkü
Dur. Tamam.
uzun boylu birisiydi.
Tamam gelin bakalım, aşağı doğru geldik arkadaşlar. Şimdi son olarak bir delil daha bulduk. Biz onu deneyeceğiz. Getir bakalım Berat. Berat şimdi getiriyor.
Elif gel deneyeceğiz.
Evet. Giy bakalım Elif. Bakalım bu kostüm. Yok, büyük mü Berat? Oo, Elif'e.
Elif'e büyük. Bak, Bulut'un kılları.
Gerçekten mi? Göster bakalım.
Gördün mü? Hep kılları var.
Bana da.
Eyvah! Bakın bir
Bana da.
Kuzey'e de deneyeceğim.
yaklaştıkça daha çok görünüyor. Berat.
Yok, Kuzey'e de olmuyor. Neyse ben bunu atayım.
Atayım mı?
Hayır.
Bunu atalım atalım.
Sen deneyeceksin.
Ben sen katilsin o zaman.
Yok ya, ben denemem.
Hayır, sen deneyeceksin.
Deneyeceksin.
Ama iyi de sadece Bulut'u en çok ben seviyorum bunu ve ben buldum.
Olmaz, deneyeceksin.
Hayır deneyeceksin.
Hadi dene bakalım.
Olmaz.
Ya yok yok, ben denemeyeyim bunu atayım.
Berat deniyorsun hadi.
Yok yok.
Hayır baba.
1, 2, 3 giy çabuk. Son kez uyarıyorum seni. Sen kaldın sadece. Çocuklar bekleyin, deneyecek şimdi.
Bak olmuyor bana.
Oluyor.
Berat sana tam oluyor.
Bana olmuyor sadece.
Oluyor. Oluyor. Oluyor.
Berat sana inanmıyorum.
Ha. Ne oldu?
Merdivenlerden biri çıkıyor. Kim o?
Bulut!
Bulut koş Berat getir çabuk çabuk. Kuzey gördün mü? Bulut'a bir şey olmamış o zaman. Berat getirsene. Ya nereden çıktı o? Ya biz kaç saattir onu arıyoruz Elif. Nereden çıkmış olabilir?
Oh. Oh.
Ay içimiz rahatladı Kuzey. Ya bir şey söyleyeceğim. Getir Berat getir. Çocuklar gördünüz mü? Bulut'a kavuştuk.
Hayır.
Sarılın.
Bulut çıktı ortaya.
Bulut sonunda buradaymış. Neredesin Bulut?
Hayır.
Kaç saattir seni arıyoruz ya.
Canım Bulut'um ya.
Kuzey koşsana. Sarıl Bulut'a.
Anne katil babam olabilirdi.
Hala Kuzey senden şüpheleniyor.
Hayır sadece.
Ya Bulut neredesin sen? Biz kaç saattir seni arıyoruz ya.
Allah.
Buradaymış işte ya. Kuzey'e de verelim. Kuzey de sarılsın. Ama çok sinirli. Neden sinirli? Bence bunun başına bir işler gelmiş.
Al Kuzey'cim.
Hırsızdan da kaçmış olabilir mi çocuklar?
Top oynayalım al gel buraya.
Oh, Kuzey kaldıramıyor.
Kuzey kaldıramıyor o kadar ağır ki. Ay yavaş.
Bulut hadi.
Acaba Bulut'un başına bir iş mi geldi?
Sadece bilmiyorum. Bir şeyler oldu bu evde.
Bulut kaçtı sonradan galiba onun yanından.
Evet.
Baksana.
Birinin eline düşmüş, sonra kurtuldu.
Berat Aynı Bulut'la mı? Ölç bakalım, ölç bakalım.
Bakalım gel.
Bulut'la aynı mı? Bulut dur, şimdi seni deneyeceğiz. Tamam, bekle bakalım. Bekle şaşkın kedi sen.
Aynı Sacide.
Berat gerçekten.
Bakar mısın?
Kuyruğu bile aynı boy. O zaman bu gerçekten Bulut'muş. Hırsız gerçekten kaçırmış.
Bak kafasında yatırıyor.
Evet, oradan da yatırıyor. Neyse kavuştuk Bulut ya. Bizi çok korkuttun ya. Kavuştuk değil mi?
Evet.
Bir şey olmadı Bulut'a. Evet arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kaba.